Çizim sayfasına antet oluşturmak. Antet oluşturmak için iki ayrı yöntemden yararlanıyoruz. Birincisi, CATIA veri tabanında bulunan hazır antetlerden yararlanmak suretiyle. İkincisi, kendi oluşturduğumuz antetleri kullanmak suretiyle. Her iki yöntemde de kağıt arka planının aktif edilmesi gerekiyor. Yani Edit düşey menüsünden Sheet Background seçeneğini kullanarak kağıdımızın arka planına şu anda geçmiş olduk. Görüldüğü üzere ekranın rengi değişti. Teknik resim modülünde her sayfanın iki tane yüzü vardır. Kenar çizgileri, antet, malzeme listesi gibi bilgiler birbirlerine karışmamış oluyor. Bu bilgiyi verdikten sonra yeni bir resim sayfası açalım. Edit düşey menüsünden Sheet Background seçeneğini aktif ederek kağıdımızın diğer yüzüne geçiş yapalım. Insert düşey menüsünden Drawing ve Frame and Title Block komutunu tıklıyoruz. Manage Frame and Title Block penceresi açıldı. Kapatıyorum bunu. Aynı işlemi Drawing araç çubuğundan ilk komut Frame and Title Block. Bu komutu tıklamak suretiyle yine aynı iletişim penceresine ulaşıyoruz. Bu pencerede CATIA Veri Bankası'ndaki hazır antetleri görüyoruz. Bakın burada 4 tane hazırlanmış antet var. İlk tercih Apply diyelim. Aktarıldı. Burada daha önce Sketcher modülünde kullandığımız araç çubuğu ve bundaki komutlarımız var. Geometry Creation. Buradan ızgaramız aktif. Profile komutunu aktif ediyorum. Kağıdımızın çerçevesini oluşturuyorum.
Evet, görünüş çıkarma işlemimizi tamamladık. Diyelim ki şu an kullandığımız anteti kullanmaktan vazgeçtik. Hazırlamış olduğumuz antet. Veya hiç antet hazırlamamış da olabiliriz. Bu durumda daha önceki hazırladığımız antetli sayfayla şu an açık olan antet kısmını değiştirebiliyoruz. Yapılacak işlem, File düşey menüsünden öncelikle Product ve Drawing uygulamalarının ikisinin de açık olması lazım. Çünkü geçiş yapacağız. Şu anda zaten görülüyor. Bizim Windows penceresine baktığımız zaman Anted 5 isimli Drawing sayfamız ve katı modelimizin olduğu Product 1. Product 1 sayfasına geçiş yapalım. Burada Assembly modülünde Analyze düşey menüsünden Bill of Material komutunu tıklıyorum. Açılan Bill of Material iletişim penceresi şu anda mouse'umuzun sol tuşuna tıklayarak tablomuzu istenilen yere yerleştirebiliriz. Tıklıyorum. Görüldüğü üzere tablomuz oluştu. Sayfamıza göre tablonun ölçüleri büyük olduğu için bunda düzenlemeler yapabiliriz. Üstteki tabloyu tıkladıktan sonra bunun 3,5 olan ölçüyü 2'ye indiriyorum. Aynı şekilde